Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere numeroloji yani bir diğer adıyla ebced ifadelerin tanımını yaparak analizi hakkında bilgi sunacağım. Numeroloji, sayı ve harflere anlam yükleyerek belirli hesaplarla insanların kader ve karakterlerinin hesaplanması işlemine numeroloji denmektedir. Bu işlem Türk İslam kültüründe ebced, Avrupa'da ise numeroloji olarak bilinmektedir. Numerolojide her harfe karşılık gelen bir sayı bulunmaktadır. Bu sayılara da belirli anlamlar yüklenmiştir. Ebced, geleneksel Arap alfabesinin eski sıralanışından yani elif, ba, cim, dal ilk dört harfinin okunuşlarıyla ebced türetilmiş bir sözcüktür. Ebced hesabı ise ebced rakamları denilen alfabetik bir sayı sistemini kullanarak kelime veya cümlelerin sayısal değerlerini hesaplama ve bunlardan anlamlar çıkarma işlemidir. Ebced hesabında harflerin sayısal değerleri Arap alfabesindeki sıraya göre değil, İbranice ve Süryanice'deki sıralamaya göredir. Numerolojide analiz nedir? Numeroloji ile isim ve doğum tarihi şifreleri çözülüp insan karakteri analizi yapılabiliyor. Numerolojiye göre evrende hiçbir şey sebepsiz ortaya çıkmamıştır. Sayı ve harflere anlam yükleyerek belirli hesaplarla insanların kader ve karakterlerinin hesaplama işlemine numeroloji denmektedir. Numerolojik sistemde 1'den 9'a kadar sayılara anlam yüklenmiştir. Temel numeroloji nedir? Numerolojide birçok hesaplama ve analiz yapılır. İsimlerin hangi anlama geldiğinden, doğacak çocuğunuza koyacağınız ismin onu nasıl etkilediğine, doğum tarihinizin analizinden eş ya da sevgiliniz ile uyuma kadar birçok alanda analiz yapılabilmektedir. İsim, soy isim hesaplamalarında evli çiftler için eşlerin soyadlarını kullanıyorlar ise bu şekilde hesaplama yapılmalıdır. İlişki enerjisinde kullanılan isim ve soy isme göre değişiklik göstermektedir. Kimi çiftlerde iki soy isim kullanmak olumlu enerjiyi oluştururken Kiminde asinerji yani olumsuz enerjiyi oluşturabilir. Bu neden ile kullanıldığı gibi hesaplama yapılmalıdır. Bir ilişki tablosu analizi için 6 basamak vardır. Yaşam kodu sayısı, edinim yani düşünce sayısı, doğum günü sayısı, ruh sayısı, görünür kişilik sayısı, isim sayısı hesaplanır ve bunların analizi yapılır. Bu 6 bölümden 3 tanesi isim kullanarak, 3 tanesi doğum tarihi kullanarak hesaplama analizi yapılmaktadır.